Meyveleri de ekle listeye. Bu haftanın yemek listesi tamam zaten. Yine bir eksik gedik var mı? En son bir kontrol edersin.
Tamam Perihan Hanım.
Günaydın.
Günaydın. İdil'i bindirdin mi servise?
Evet.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben bir süre okula gitmez diye düşünüyordum.
Evet. Biraz kararsızdı ama onunla konuştum. Arkadaşlarıyla vakit geçirmesinin iyi geleceğini anlattım ona. O da çok akıllı bir çocuk. Yani ona ne iyi geleceğini iyi biliyor.
Ay ne güzel ya. Yani bir işin uzmanı olmak. Bu işin okulunu da bitirmişsin. Çok güzel şeyler öğretmişler. İstersen sen kahveyi yaparken ben Meral'in kahvaltısını hazırlayayım.
Otur oturduğun yerde. Bundan sonra Meral Hanım'ın kahvaltısıyla hususi olarak ben ilgileneceğim.
Neden ki?
Kolay gelsin.
Neden siz hazırlıyorsunuz kahvaltıyı? Dünyanın işi değil mi o?
Nihayet Meral Hanım da dünyanın uğursuzluğunu sezdi.
Ne yapmış ki dünya? O ne demek?
Varlığıyla huzursuz ediyor herkesi. Görmüyor musun gözündeki şeytanlığı?
Perihan Hanım, dünya işini çok iyi yapıyor. Bence Meral Hanım kullandığı ilaçlardan dolayı birazcık kuruntu yapıyor. Hani ilaçların yan etkileri oluyor ya.
Dün İdil'in kaybolması da mı ilaçların yan etkisiydi Leyla?
İdil'i dünya bulup getirdi ama.
Kaybetmeyecekti çocuğu.
O kaybetmedi ki. Hem İdil dünyayı çok...
Sabrımın sınırlarındasın Leyla, sus! Belli ki seni de kuklası yapmış.
Babam? Babanı unutuyorsun. Ölene kadar evli kalacağımıza dair söz verdi bana.
Telefonumu açmaya bile tenezzül etmiyorsun benimle, öyle mi?
Noyan Bey, kahveniz.
Günaydın, teşekkürler.
Afiyet olsun. Müsaadenizle.
Bir saniye gitme Dünya.
Kahve çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Başka isteğiniz yoksa Leyla'ya yardımcı olmam lazım.
Dün İdil'i bulduğun için sana teşekkür etme fırsatım olmadı. Çok teşekkürler Dünya.
Ee, Noyan Bey, inanın ben de İdil'i çok seviyorum. Yani eğer onun başına bir şey gelseydi asla kendimi affetmezdim.
Hiç senin kendini suçlayacağın hiçbir şey yok. Eğer sen olmasaydın hiçbirimizin aklına gidip de İdil'i oralarda aramak gelmezdi. Bu yaptığın şey benim için o kadar değerli ki. Farkında mısın? Ben hayatın bir alışveriş olduğunu düşünürüm Dünya. Mesela iyilik verirsen iyilik alırsın. Bu yaptığın iyiliğin altında kalmak istemiyorum. Onun için bugün özgürsün. İzne çıkabilirsin.
Teşekkür ederim.
Farkında mısın bazı şeylerin? Mesela bir başına konaktan gitmene izin veriyorum. Bu sana duyduğum güvenin bir göstergesi. Neden bunu yapıyorum? Çünkü dışarı çıktığında geri geleceğini biliyorum. Güvenimi boşa çıkarmayacağını da biliyorum.
Çıkarmayacağım, merak etmeyin. Makul bir saatte burada olurum.
Tatilinin tadını çıkar. Dur bir saniye. Teşekkürler.
Günaydın Noyan Bey.
Gel seninle biraz konuşalım. Meral'e uğradın mı bu sabah?
Yok, henüz uğramadım ama isterseniz kontrol edebilirim.
Yok yok. Görüşmemiz bittikten sonra gidersin. Önce işlerimizi halledelim. Şu mahalle meselesi. Kemal'le Halit ihale projesine birlikte girmeye karar vermişler.
Aa, na- nasıl olur? Yani Kemal'i aşan bir iş bu.
Muhtemelen Kemal'in projesini sermayeye saydılar. Ama biz bu durumu avantaja çevirebiliriz. Mahalleliyi Kemal'e karşı doldurmak için attığımız yem bugün gerçek oldu Pelin. Zaten Kemal zamanında önümüze taş koymasa bu iş çoktan bitmişti. Elimizde kaç tane tapu var?
Yeniden kontrol ederim ama on on beş kişi satmıştı.
Yeterli değil. Daha fazla tapuya ihtiyacımız var. O yüzden de Halit'le Kemal arasındaki ilişkiyi kullanmalıyız.
Mahallenin gözünde güvenilir biri. Nasıl yaparız bilmiyorum.
Kemal'in bu ihaleye girişi kendi doğrularıyla çelişiyor. Biz de bu çelişkiyi tekrardan o mahalledeki ahmaklara anlatmalıyız.
Eğer Kemal üzerinde şöyle bir imaj çizersek, mahalle üzerinden zengin olmaya çalışıyor. İşte o zaman mahalleli bize döner.
Tamam, anladım. Mahalleye gidip en kısa zamanda kulis çalışmalarına başlarım.
Sinan da ara. O da seninle gelsin.
Tabii, ararım.
Bu işin sonunda Murat'la olan ortaklığımız da netleşecek. Yani atacağın adımlara dikkat etmelisin. Kendi geleceğinin tehlikeye girmemesi için.
Noyan Bey merak etmeyin. Benim önceliğim sizin işlerinizin arzuladığınız gibi ilerlemesi.
Teşekkürler.
Rica ederim. O zaman kolay gelsin. Gelişmelerden haberdar ederim sizi.
Lütfen.
Ablacığım.
Telefonu niye açmıyorsun Pelin?
Noyan Bey'le toplantıdaydım da. Ne bu hal, ne oldu sana?
Şunu alır mısın ya? Pelin ben artık çok yoruldum. Dayanacak gücüm kalmadı. Noyan.
Ne olmuş Noyan Bey'e?
Boşanacakmış benden. İdil de alacakmış. Bir daha kızımı göstermeyecekmiş bana.
Ne diyorsun ya, ne boşanması? İdil kayboldu değil mi tüm bunlar?
İşte dün olanlar her şeyin tuzu biberi oldu.
<clears throat> Sen ne dedin peki? Nasıl karşılık verdin?
Boşanmayacağımı söyledim. Ömrünün sonuna kadar benden kurtulamazsın dedim.
Ah, İnanamıyorum. İşler nasıl bu raddeye geldi ya?
Ona bir erkek evlat veremediğim için işte. Üstüne bir de böyle yatalak kaldım. Hayır ne bekliyordum ki başka? Tabii ki kurtulmak isteyecek benden.
Yani konu Noyan Bey olunca ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Eğer Noyan gerçekleri öğrenirse gözünü kırpmadan öldürür beni.
Ablacığım bak, şu an çok üzgünsün görüyorum, anlıyorum seni. Ama sakin kafayla düşünmemiz lazım.
Pelin, bizi duyan kişiyi bulmamız gerekiyor yoksa bu işin içinden başka türlü çıkamayacağız.
Ablacığım evdeki herkesle defalarca konuştum. Günler geçti, olağan dışı davranan hiç kimse yok. Hani belki de biz öyle sandık. Kimse yoktu, kimse görmedi.
Keşke. Bu söylediğin gerçek olmasını her şeyden çok isterim şu anda.
Ben Noyan Bey'in boşanma kararına takıldım ya. Çok enteresan değil mi? Gerçi aniden de değil ya. Dünya bu eve geldiğinden beri bütün dengeler değişti.
Günaydın Halit Bey.
Günaydın Kemal'cim, uyandırdın mı?
Ee, Yok Halit Bey yok. Sabaha kadar çalıştım.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Valla istediğiniz eklemeleri de yaptım. Bu hali çok içime sindi benim. Hem mahalleliyi hem de yatırımcıyı mutlu edecek bir yol bulduk bence sonunda.
Aklına sağlık. Bu akşam sekizde kulüpte yatırımcıyla görüşmemiz var. Sen biraz erken gel de bana da son halini göster, olur mu?
Hı hı.
Hı.
Tamam, tamamdır Halit Bey. Ben şimdi mail de atıyorum size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abim, daha erken değil mi?
Ya dedemin dışarıda işleri varmış abi, ona bakacağız.
Tamam dur ben hazırlanayım o zaman.
Abi her gün her gün yani sen mi bırakacaksın beni okul çocuğu gibi?
Ne o Gamze Hanım? Çekilmiyor mu muhabbetimiz yoksa ha?
Abi ne demek istediğimi biliyorsun. Bak endişelenecek bir şey kalmadı. Ben kendim giderim.
Tamam. Ama ofise varınca bana mesaj at tamam mı? Aklım sende kalmasın.
<laughs> Tamam abicim tamam. Bu aralar işler yok. Merak edip polise falan gitmezsin değil mi?
Bak ya, dalga geçme abiyle, dalga geçme.
Hı, tamam görüşürüz.
Uf abla ya. kırk yılda bir iznim oluyor. Onu da açma. Alo abla.
Merhaba Dünya, Kemal ben.
Aa Kemal sen misin? Ee, ablam sandım bir anda, pardon.
Ee, rahatsız ettim seni, kusura bakma. Ben İdil'i merak etmiştim. Ne yaptınız, bulabildiniz mi?
İyi iyi merak etme. Teşekkür ederim.
Oh, çok sevindim. Neyse, meşgulsün sanırım, tutmayayım ben seni.
Yok bugün izin günüm. Ablama gidecektim de ulaşamadım bir türlü.
Ee, madem izin günün, vaktin varsa buluşup bir şeyler içelim mi? Hem annem de seni görünce çok mutlu olur.
Ablamın işi var herhalde. O geri arayana kadar gelebilirim bir süreliğine. Hem öğretmenim de görmüş olurum.
Olur tabii. Ne kadar vaktin varsa seni dün karşılaştığımız sahilde bekleyeceğim.
Tamam. Birazdan çıkıyorum o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Kimle konuşuyordun?
Sizi ilgilendirmez Pelin Hanım. Telefon benim telefonum, oda da benim odam.
Ya ben hayatımda senin kadar gurursuzunu görmedim dünyaya. Yani dün gece Sinan benim yatağımdaydı diyorum. Sen hala onunla konuşuyorsun.
Ben kendi hayatımdan sorumluyum. Siz de öylesiniz sanırım.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Noyan Bey ya da nişanlınız özel hayatınızda dair bilgi sahibi olursa ne olur? Bence benim özel hayatımla meşgul olacağınıza kendi hayatınızla ilgilenin. Yaşadıklarınızı ulu orta herkese anlatmayın.
İşte şimdi gerçek yüzün ortaya çıktı. Öyle masum tavırlarla herkesi etrafına çekmeye çalışıyorsun ya. Ama ben başından beri senin ne mal olduğunu biliyorum.
Benimle düzgün konuşun.
Eğer hayatımı ortaya dökersen, adımı anarsan kork benden Dünya.
Sizden korkmuyorum.
Alo Sinancığım. Tamam canım, geliyorum ben de şimdi. Gördün mü? Sinan beni bekliyor şu anda. Seni değil.